İstiklal Marşı Korkma sönmez bu şafaklarda Yüzden al sancak Sönmeden yurdumun üstünde Tüten en son ocak O benim milletimin yıldızıdır parlayacak O benimdir o benim milletimindir ancak Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal Kahraman ırkıma bir gül Ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş serli gibiyim bendim için araşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın. Speret gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı sen şehit oğlusun. incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak, toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin, tek vatanımdan beni dünyada cuda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesinin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman veç ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırarım ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dal Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmirlen. Hakkıdır, kür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istikbal. Mehmet Akif Ersoy